Herkese merhaba. Pekmezoğlu Grup'tan Bircan Akın ben. Bugün Mersin Eski Mezitli'deyiz. Alioğlu Kostera sitesinin şu an inşaat alanındayız. Burası denize arabayla 5 dakika mesafede, Kuyuluk Otoban'da yine 5 dakika mesafede ve Mezitli'de yapılacak olan hastaneye yine 5 dakika mesafede. Hemen arkamda görmüş olduğunuz inşaat A blok, zemin artı 12 katlı. Hemen yan tarafında yine B blok zemin artı 11 katlı olmak üzere burası iki bloktan oluşuyor. 2+1 satılık daireler mevcut. Nasıl mı? 950 bin TL peşinat ödüyorsunuz. Geri kalanı 30 ay vadeyle buradan daire sahibi oluyorsunuz. İç imkanlarında hamam ve sauna, dış imkanlarında havuz, aquapark, çocuk oyun parkı, kamelyalar, barbeküler, yine açık otoparkı mevcut. Evet, siz de bu fırsattan faydalanmak istiyorsanız benimle iletişime geçin. 541 878 21 33. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.